Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün ormanda nasıl oynayacağız arkadaşlar? Bol bol stack kasıp rakiplerimizi tekleyeceğiz. Orman Nasus'u nasıl oynamalısınız vesaire, bunların hepsinden bahsedeceğim. Girdim, rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsınız, başlayalım. Buraya bir totem atacağız oyun başında. Sonra hemen hızlıca base atıp tarayıcı alacağım. Tarayıcıyı aldıktan sonra bakın zombi totem girdim. Totemleri Q ile stackleyeceğiz. Size ufakça Nasus'un jungle rotasyonundan bahsedeceğim. Ben red buff başlayıp burayı alıp golemleri alıyorum. Sonra base atıp jungle eşyası alıyorum bir tane daha. Hızlıca mavime gidip bu ormanı dönüyorum. Gank falan atıyorum sonrasında. İzleyin, öğrenin. Nasus jungle oyun başında ve geç oyunda aşırı güçlü. Tek kötü yanı counter jungle yiyebiliyor. Yani karşı ormancı sizin ormanınıza kolayca girip sizi kesebiliyor. Öyle olayları var. Dikkatli oynamanız lazım. Ona karşı da nasıl oynamanız gerekiyor onları anlatacağım. Hemen smite'ımı atıp otomatik saldırı Q yaptım. Aim'i kullandım. Bakın iki tane vurdum bu küçüğe. Hemen şimdi bu iki tane küçük. Böyle hop bunu aldım sonra. Küçüklerin hepsini almak zorunda değilsiniz oyun başında. Çünkü çok fazla hasar çıkarırlar. Öldürebildiğinizi öldürün. Şu şekilde aldım burayı da. Bunu da alınca 30 stack olacağım. Her zaman oyun başında 30 stack oluyorsunuz. Golemleri koşuyoruz. Golemlerin de hepsini almayacağım. Alabildiğim kadarını alacağım. Golemleri kite'lamaya çalışın. Yani vurun kaçın, vurun kaçın. Bu gerçekten çok önemli. Bakın aldım. Bir tane vurdum. Bu eşya sayesinde can çekiyorum. Manam yenileniyor. Küçüğün birini aldım. Şimdi bir tane daha vurdum. Aa, küçüğü atacaktım Q. Bu benim hatam bu arada. Kusura bakmayın. Bu küçüğü alamayacağız. Olur öyle anlaki anlar. Şöyle bir Q daha. Hemen 12 stack daha aldık. Buradan 45 stack'le çıktık. Şimdi bu küçüklerden bir tane fazla alacağım. Normalde bayağı hepsini kesiyordum. Şöyle son vuruş bekletelim. Biraz gezdireceğiz bunları. Hemen vurdum. Şu küçüklerin birini alalım. Bir daha Q'ya verdim bakın. Q'ya verirseniz bekleme süresi azalır. İkinci defa Q'ya verin ormandayken. Bir Q daha. Jungle aldıktan sonra hızlıca base atabilirsiniz. Hemen jungle eşyasını alıp mavime döneceğim. İlk kan döküldü. Galiba Kartuş bizim maviyi aldı. Scuttle'ı da almış olabilir. Çok hızlı orman dönüyor çünkü Kartuş. Umarım almamıştır ya. Aldıysa counter jungle yediğimiz şekilde nasıl kazanacağız onu öğreteceğim sizlere. Almamış, güzel.
Tarayıcı basacağım bir. Tarayıcıyı kullanın. Totem varsa stack'le kesebilirsiniz. Adam iki scuttle'ı alacak. Aa bak orada totem var mesela. Çarpımı kullandım. Hemen Q'mu attım. Bakıyorum Scuttle'ı almış. Üst ormanı aldım. Maviye geldim. Oradan Gromp alıyorum. Tekrardan böyle üst orman dönmeye başlıyorum sıra sıra.
Seninki ise son.
Kartuş tapa gitti. Çarpımı Gromp'a atacağım. Gromp çok güçlü oyun başında. Şöyle bir E. Hop aldık skoru. Daha doğrusu stay. 81 stays. Cho'Gath öldü gibi. Ona yardım edebilecek bir tek Katarina var. O da gitmiyor.
Fırsat verme vakti yaklaşıyor.
E'mi kullandım. Bakın vurup vurup kaçıyorum. Vurup vurup kaçıyorum. Dakika 10'da 300 stack yapmıştım bir videoda. Bakalım bu videoda da deneyeceğiz. Oyunun gidişatına bağlı ne kadar stack alacağımız. Burada bir yerde kartuş var. Şuraya bir totem atacağım. Kartuşlar genelde size counter jungle yapar. Şurada base atıyor olabilir mi acaba? Değil. Scuttle'ı ne ara almış? Bakın o kadar hızlı jungle dönüyor ki Scuttle'ı bile alabilmiş. Yani Yampiri yengeci de kesmek zordur ama kartuş çok hızlı dönebilen bir jungler. Ormana direkt dönüyor. Şimdi orman eşyası aldığım için hepsini almaya çalışacağım stack'le. Tabi yine çok fazla hasar çıkarıyorlar. Dikkatli dikkatli alıyorum.
Meleklerin gitmeyin korktuğu yerlere.
Yampiri yengeci alamadığım için biraz zarardayım. Golemlere geldik. Yine aynı şekilde golemlerin de hepsini keseceğim. Alabildiğim kadarını stack'le alacağım. Üzerinize mavi güçlendirme varsa sürekli stack'le almaya çalışın. Çünkü %10 bekleme süresinde azalma veriyor. Bu gerçekten önemli. Şu an bize bayağı bir para lazım. 141 stack'imiz oldu. Top lane'e gank deneyebilirim ama sanırım top'ta Renekton var. Bizi tekler gibi geliyor bana. 6 level bir de. Renekton cidden güçlü bir karakter. Renekton'a gank atarken dikkatli olun. Hatta bence nasıl oynuyorsanız oyun başında çok gank atmaya çalışmayın. Çok geri düşersiniz. Şunu alıp hemen Scuttle'a gideceğim. Umarım yetişemez adam bana. Tarayıcımı da kullandım. Ama top'ta bir şeyler oluyor. Tamam. Umarım kartuş yetişemez buraya.
Yanmak bazıları
Şöyle mid'e doğru çekeceğim bunu. Mid'imiz öldü. Suda yürüyen rününü aldığım için çok rahat bir şekilde bakın vurabiliyorum. Normalde yakalaması biraz zor oluyor. Çarpımı attım, Q'mu attım. Biraz mid'den stack alalım. Bu adamı kesemem. W'su vardır. Bakın orta koridorunuz, üst koridorunuz vesaire öldüyse gidin abi oradan stack alın. Bu önemli bir olay. Buradan büyük minyon da alacağım. 12 stack verecek bize. Şöyle hızlıca pushlayalım bir. Hem level kasıyoruz hem stack kasıyoruz. 10 numara 5 yıldız.
Tamamdır, çok güzel. Kırmızı güçlendirmeyi alacağım. Sonra base atıp pırıltı, ayakkabı, ormancı eşyası falan alacağız. Tekrardan orman dönmeye devam edeceğim. Nasus ormanın olayı budur. Sürekli rotasyona sadık kalıp orman dönmek. Doğru yapabilirsiniz. Oyun başında güçlenip rakiplerinizi yok edersiniz. Hızlıca base'ime atıyorum. Hatta şurayı alıp öyle atalım.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan.
Bu sayede jungle eşyasını alabileceğim. Sanırım onun için de bir 1600 altın falan lazımdı. Güzel. Buradan ejderhaya falan da gideriz. Almazsa rakibimiz. Dakika 8'de 201 stack olduk. Mid'deki farmı alalım hatta. Bakın yine base atmayacağım. Çünkü mid'deki farm bedava. O adam E'sini kullandı. Güzel.
Senin gibi kardeşim yok köpek.
Ne diyorsun lan Renekton? Renekton direkt bize laf attı. Bakın geldim yine. Bedava lane'den stack alıyorum. Ekstradan yaptığım bir şey yok. Q'mu erken bastım yoksa Renekton orada deli gibi hasar vurup beni stunlayıp o büyüyü bana aldırmazdı. Ben de bunu bildiğim için böyle bir hareket yaptım. Burada base atmam lazım ama yine atmayacağım.
Yaşamla ölüm arasında
Çünkü bu ormanı almam lazım. Geciktim bayağı bir. Bakalım dakika 10'da 300 stack olabilecek miyiz? Çarpımı atacağım. Bunu da Q ile alalım. Tarayıcı basalım bir.
boyunca
Belki karşı totem atmış olabilir. Genelde totem atıyorlar arkadaşlar. Dikkatli olun. Dakika 10'u geçmeden 300 stack olabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Şimdi dakika 10 oldu gibi. Şu an 273 stack'im. Dakika 10 oldu. Dakika 10 bitmeden biraz buradan stack alacağım. 300 stack olacağız.
ölüm.
Selamlar. Ben farmınızı çalmaya gelen adam. Hop aldım. 285. Şunu da alırsak çok iyi. Lütfen alma. 297 ve 300 stack arkadaşlar. Dakika 10.20'de 300 stack olduk.
Bunun da sonu gelecek.
Çok güzel. Yapılabiliyormuş demek ki. Önceki videoda da bunu gördünüz. Dakika 10'da 300 stack olabildik. Şimdi hızlıca ejdere girdim. Bakın ejderi ne kadar kolay alabiliyorum. Umarım takım da bana yardım eder tabii. Kartuş yakınlarda bir yerde bu arada. Şurada sanırım. Umarım orada değildir. Hop aldık bunu da. Çok fazla param oldu. Base atıp bekleme süresinde azalma eşyaları alacağım.
Işığa ulaşmak için
Bir bota gank deneyebiliriz bence. Tarayıcımı kullanayım erkenden. Geldim abi. Umarım çaktırmadan girebiliriz buraya. Geldim canlarım. Aphelios halen geldi mi anlamadı.
Aphelios'u öldürdüm ama bizim takım da öldü aynı zamanda. Kata bunu çalmasa bari.
Hayat bir döngünün parçası.
Hop aldık.
Senin
Aphelios gerçekten güçlü bir karakter. Karakter bozuk bence. Bir nerf yemesi lazım. 384 stack olduk. Top lane'imiz camp yiyor. Top lane'imizde de bu arada dünya Zinza birincisi var. Smurf hesabından geldi. Cho'Gath oynuyor şu an. Cho'Gath'la da birinciydi bir ara. Şu an birinci mi bilmiyorum ama gerçekten çok iyi AP Cho'Gath oynuyor.
bazı şeyler gömülü kalmalı.
Boş bulduğunuz lane'i stackleyin demiştim. Ben buradan stack kasmaya devam edeceğim. Tabi artık az para geliyor ormanda olduğumuz için. Dakika 20'den sonra lane'den böyle gold alabiliyorsunuz. Böyle stack'imi aldım. Burada çok durmayacağım. Mid'e gank lazım ama benim de bunu almam lazım aynı zamanda. Yoksa kesemeyiz zaten hiçbir türlü Renekton'u. Birazdan deneyeceğiz o gank'i.
Artık
Yırtıcımı bastım. Hayaletimi kullandım. Adam öldü zaten. Benim gelmeme gerek bile yokmuş ki. Katarina da öldü sanırım. Kartuş bedavadan kasıyor. Kartuşa karşı büyü direnci almam lazım. Geçen de böyle bir hata yaptım. Almamak gibi bir hata. Adam bizi direkt tekledi. Bakın önce her zaman mavi alın ki %10 bekleme süresinde azalma gelsin. Daha sonrasında da ormanınızı dönmeye devam edin abi. Ejder çıkıyor. Oo, Kai'Sa çalmaya çalışıyor. Kai'Sa bu oyunu kazanmak istemiyor sanırım.
işte
Cho'Gath. Cho'Gath öldürdü ama devamında öldü. Yok, ejderha gitti arkadaşlar. Onu alamayız. Kartuş inanılmaz önde. Bizim bot lane'de uyuyor.
belki de Fiora'nın yıkılmasında bir hikmet var.
Morgana hareket etse belki denerdim. Şöyle bir girdik buna. İki vuruşta öldürdüm zaten. Bu nasıl bir hareketi kardeşim ya?
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlar
Yok bak, takım gelse önceden hepsini keseceğim. Çünkü 534 stack'im var. Ama yok yani, gelmek istemiyorlar. Canları sağ olsun, gelmesinler. Umurumda değil benim zaten. Botta bir Aphelios var. Gidip onu keselim.
ölçülüp biçilecek.
Şöyle yırtıcımı kullandım. Öldü. Yavaşlattım. Bu da ölecek gibi.
Ölüm bir
Yok. Oo, kartuş vardı oyunda tabi. Mid'de böyle bir Fiora yakaladım. Bu sefer kaçamayacaksın kardeşim benden.
hayatı Yolculuk.
750 gold'umuzu aldık. 2 tane vurdum sadece gördüğünüz gibi. Bot lane'imiz deli gibi fitliyor. Mid'imiz fitliyor. Top lane'imiz fitliyor. Ama kazanacağız bu oyunu. Geliyor ufaktan. Cho'Gath'ın gelmesi lazım. Burada pusu kurabiliriz ama Cho'Gath gelmek istemiyor gibi. Şöyle vadiye vuralım. Vadi kafa atsın adama.
Ölüm onları bekliyor.
Yok, bu vadiyi verdik ya. Baksanıza 5 tane teleport yok. Oradan birileri geliyor. Yok, o vadiyi kimse alamaz arkadaşlar. Bir tek Cho'Gath ısırarak alabilir. O da canından olur. Takım aşırı yavaş ya. Gelmiyorlar asla. Totem varmış. Yırtıcımı kullandım. Burada mı acaba? Aha burada. <laughs> Cho'Gath direkt free skorunu aldı ya.
Ağlar.
Biraz Cho'Gath'la birlikte oynayalım. İkimiz güzel oynuyoruz gibi. Ama base atmam lazım artık. Şuraya bir tarayıcı basalım. Bize güzel bir pusu lazım. Ben şöyle bir baitleyeceğim. Bakalım gelecek mi adam? Ufaktan geliyorlar. Buraya oynarız bence. Tamam, ben direkt alacağım ejderi. Bizim takım orada takılsın. Şuraya yardım edin abi. Isırsana bunu. Isır Cho'Gath. Sana güveniyorum Cho'Gath. Bu ejderi ısırırsın. 800 vuruyorum. Aldım. Çok güzel.
Geleceğin
Tamamdır. 675 stack olduk. Fidleyen bir takımım var. Yine fidleyen takımları taşımaya çalışıyoruz. Galiba karşıdaki Kartuş Smurf falan anlamadım ben. İyi oynuyor çocuk. Çok güzel. Ben bu oyun split push yapacağım. Yani ayrı ittirme yapacağım. Nasus jungle oynarken bunu yapmaya çalışın. Dakika 20'den sonra yapın. Çünkü dakika 20'den önce koridordaki minyonlar size altın vermez. Bunu da unutmayın. Jungle eşyanız olduğu için bu arada. Tabi orman yaratıkları çıkınca onları da alacağım. Orman yaratıkları biraz geç çıkıyor. Her seferinde onları bekleyemem. Karşıma birisi gelirse zaten direkt tek yiyecek. Çünkü neden? 700 stack'im var. Neden tek yemesin? Değil mi? Burada bir Renekton var. Aletimi kullanmam lazım. Şöyle yavaşlattım. Bana hain bir pusu geldi. İlginç. Base atalım o zaman bir. Bize bir eşya lazım. Zırh eşyası falan alalım bence. Mide vadi açıldı. Merkür'ün adımlarını bitirdim. Bir tane zırh eşyası aldım. Aa, Nasus totemi.
Flash'ını aldık kartuşun. Çok komik oldu bu arada. Büyük minyon alacağım burada. Güzel. Orada da almam lazım. Umarım Cho'Gath ısırmaz derken ısırdı. Ne yapabiliriz diye bakıyorum. Ben de split push yapmalıyız ama bizim takım fight yapıp ölecek gibi geliyor bana. Ben bir top'a gideyim ya. En kötü Cho'Gath'la tutarız bence. Ölmeyin abicim. Bak bak, katan hareketlere bak. Ölecekler dediğim anda öldüler bir de bu arada.
Da ölümsüzlük var.
Biz buradan ittirip level kasmaya devam edelim. Onlar da ölmeye devam etsin. Cho'Gath'ın orayı tutması lazım ama ben gidemem şu an. Birazdan gideceğim yardıma. Şöyle base'imizi atalım. Yardıma gidelim. Aslında gitmesem de olabilirmiş ya. Düşüneyim bir. Gitmeyelim ya. Adamlar da base atıyor. Tamam, ben buradan devam edeceğim. 780 stack'im oldu. 1000 stack'e doğru gidiyoruz. Stack rekoru videosu gelsin mi arkadaşlar? Bunu da istiyordunuz bayağıdır. Çekeyim mi? Sadece yorumlarda belirtin hani.
Ölüm
Ne kadar beğeni atarsanız beni o kadar motive edersiniz o videolar için. O yüzden beğeni de atın. O kadar emek veriyorum. Bakın sabahtan beri stack kasıp adamlarla savaşıyorum. Bir tane daha vurduğumuz zaman ölecek.
bunun da sonu gelecek.
Kuleye de şöyle 2-3 tane vuralım. Öldüm bence ben bu arada. Ejder çıkıyor. Bu oyun bana çivili zırh lazım.
İmparatorlukların kaderi hükümdarlar.
Çünkü Fiora deli gibi can çekiyor. Renekton da can çekiyor. Çivili zırh alalım. Arkadaşlar bakın, çivilinin şu parçasını aldım. Bir tane de sağlamlık karışımı aldım. Sağlamlık karışımını böyle bir orta oyunda falan almaya çalışın. Çok işinize yarar. Sıvışma ve can veriyor abi. Dev kemeri kadar can veriyor size. Bunu da bu arada 1600-1800 canda alacağım direkt. Tamam. Renekton'u gördüm. Yine Renekton'u keseceğim. Gel bakayım sen buraya. <laughs> Direkt, direkt tek yiyor ya. İnanılmaz bir karakter Nasus.
Sağlam bir nefeste
Kule açmaya devam edelim. Bakın çok fazla stack'iniz varsa gidin kule açın. Çok fazla hasar atıyorsunuz çünkü. Ayrı kittirme yapın. Karşınızda kimse duramaz. Ayrı kittirme yaparken de takımınız gider oradan işte baron falan alır. Biraz beyni varsa takımın. Aphelios geldi. Devam edemeyeceğim. Ama buradan golemlerini alabilirim düşmanın.
karanlıklar.
Biraz çekin böyle golemleri ki ölmeyin. Aphelios orada. Çok devam etmeyeceğim. Devam edersem ölürüm. Bunu da stack'le alacağım. Şu an 924 stack oldum. 1000 stack'e doğru gidiyoruz.
Bazı şeyler gömülür kalır.
930. Hadi bakalım 1000 stack olabilecek miyiz?
Kata burada trollüyor yine. Klasik Kata. Bakın adam deli gibi fidliyor.
Ölüm taşın
975 stack olduk. Çok az kaldı 1000 stack olmamıza. Şu büyük minyonu da alacağım. Hadi bakalım. 990. Bunların hepsini alınca 1000 stack olacağız.
Geçmiş birikimin aynasıdır.
Bir tanesini bile kaçırmamam lazım. 999 stack'te kaldık arkadaşlar. Siz bunu 1000 stack sayın. Ben bir base atayım. Hemen çivili zırhımızı alalım. Fight'larda daha tanki olalım. Geliyorum birazdan. Oo, hasarı yedik bu arada. Yırtıcımı bastım. Fiora'ya doğru koşuyorum. Gel bakayım lan sen buraya. Ultimi de kullandım. Bir tane vuracağım kafasına. Şimdi Renekton'a vursak. Onu aldı zaten Morgana. Çok güzel. Geç oyundaki gücümüzü de görün istedim. Gidip bir karşı mavi kontrol edeceğim. Çok güzel. Bak Kai'Sa yine çalmaya geliyor.
Bir döngünün parçası.
Kai'Sa oyunu saldı ya şu an. Sadece bir şeyleri çalmaya çalışıyor sürekli benden.
Antropomansi. İç organlardan
Tamam. Nasus benden yardım isteme falan yazıyor Kai'Sa. Sanki adam yardım ediyormuş gibi bize. Bir tarayıcı basacağım şuraya. Aa, girdi bizim adam. Ultimi basıp ben buraya girdim. Bir tane vuracağım. Gel lan buraya. Bak ya, adam ölümsüz. Bu da bir hit yedi. Lan ölmedi, gördünüz mü? Aa, öldü. Süper be. Hadi Cho'Gath al onu. Cho'Gath da aldı ejderhayı. Ruh ejderini de aldık. Şimdi koruyucu melek aldım. Bu jungle eşyasına artık gerek yok. Sattım. Onun yerine Sterak alacağız. Aa, baron alıyorlar. Tek yedi. Allah, 4 canı kaldı. Olaya bak lan. Abi çok şanssızım ya. Neyse, sıkıntı yok. Hayır, yapma yapma. Stack'imi aldım. Bakın kule direkt tek yedi ya. İnanılmaz bir hasar. Ve 1250 stack mi yapsak? 1250 stack yapalım. Aa, almayın ama ya.
Kaderi
Ben biraz daha stack kasayım da. Kardeşim ölmemen için o kadar uğraştım ben senin. Şöyle bir tane vurduk kafasına. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha, onu da alacağım. Bir tane daha. Bir oraya da bir tane vuracaktım ki. Cho'Gath'ın yardım etmesi lazım. Aynen Cho'Gath kardeş. 1250 stack var arkadaşlar. Şöyle duvara değmeden kaçmaya çalışacağım. Bence bunu da keseriz ha. Neyse, Cho'Gath yardım etmek istemiyor gibi. Gidip bir red buff alalım. Arkadaşlar Sterak da bitti. Bir tane daha sağlamlık karışımı aldım. Oyunu da bitirmek istemiyorum. Şöyle bir 1500 stack olsak güzel olmaz mı? Aha burada fight var. Geldim. Hayaletimi kullandım. Ultimi... Ne yapıyorsun Katarina ya? Katarina'nın dünya umurunda değil. 6-10 oynuyor. Bot lane'de feedliyor bu arada. Klasik oyunlarımızdan birisi ya arkadaşlar.
geçmiş, gelecek
Bak FF attı bir de. Cho'Gath tek attı sanırım kartuşu. İzletemedim orayı. Böyle güzelinden bir tane de biz tek atalım ya. Gel lan buraya. Hop.
fırlanıyor.
Sen de gel, sana da bir tane tek atayım. Kulene tek atarım lan o zaman senin. 1500 stack geliyor mu? Baron'a da son vuruş yaptık. Benim şu an tek amacım 1500 stack yapabilmek. Hatta 2000. Bak Nami'nin yazdığına bakın. Nasus ile oyun taşımak cidden tebrikler yazdı. Eyvallah kardeşim. 1497 ve tam 1500 stack arkadaşlar. Şu ana kadar izlediyseniz videoyu, beğendiyseniz bir like atın. 15.000 defa beğeni dedim. Siz de 15.000 defa beğeni atın bari. 361 farmımız var ya.
Asırlar
Gel lan buraya. Yarısı boşa gitti. Hop. Seni lime lime edeceğim diyor. <laughs> 1 HP. Lan bizim takım öldü. Ölmeyin oğlum. Ben de öldüm vallahi. Cho'Gath geliyor ama. Hadi Cho'Gath kurtar beni. Kurtarıcım ol. Aldı aldı Cho'Gath burayı. Hayır hayır. Üf, üf, üf.
Oy, ne yaptı çok at. Katarina girdi. Katarina. Katarina bir skor daha aldı. Oyun bitiyor gibi. Renekton'un ultisi yok. Hadi aslanım. Vur. Bitti ya herhalde. Tutamaz bu kadar minyonda. Yeah, bağırıyor bir de Renekton. Arkadaşlar bir anda build'imi değiştirdim. Kritik build yaptım. Şu anda %75 kritik şansım var. Yırtıcım var. Dominik Efendi'nin hürmetleri. Ebedi kılıç. Hadi bakalım. Vurduğumuz tek yiyecek mi? Çok atla yarış yapıyoruz şu an. Kim tek atacak yarışı?
Tek geçiyor.
Çaktırmadan oyunu mu bitirsem acaba? Dur bakayım, onlar giderken ben çaktırmadan oyunu bitireyim. Savaşın abi orada bir yerde.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Arkadaşlar oyunun sonuna geldik. <laughs> Yazık lan karşı takıma. Bir tane daha vuracağım ve oyun bitecek. Hadi bakalım kaç hasar atmışız hep beraber göreceğiz. 1500 stack yaptık. 7. seviye imgemizi de aldık. Serimizin de ikinci maçıydı. 23K altın kastık. 370 farmımız var. Hasarlara baktığımızda da bakın şuraya bir gökdelen dikmişiz. 54.000 hasar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atın lütfen. Artık like atın. Bakın 15.000 kişi izliyor, 20.000 kişi izliyor. Like atın kardeşim. Çok zor değil. Hemen 2 saniyenizi almaz. Aşağıdan atın. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.